Merhaba arkadaşlar.
Evet. Bugün
Bugün Aras ve Berat oyun oynuyorlar.
evet.
Hadi bakalım ne oynuyoruz? Meyveler. Meyvelerimiz var. Oo.
Beşinci, altıncı videomuzda yine böyle arabaları çekmiştik.
Evet. Arkadaşlar bu karpuz.
Bi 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 bi.
Aras, karpuzu yiyelim mi?
Siz benden habersiz video mu çekiyorsunuz?
Yiyelim mi? Al bakalım. Evet, yakalandık. Hadi yiyelim. Ha, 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 ha.
Tanıdık ya.
Hmm, sen de ye, sen de al karpuz ye. Karpuz ye.
Limon yiyeceğim ben.
Tamam, sen de limon ye. Oo.
E bu eskiymiş.
Hadi bakalım Aras, hızlı hızlı ye, bitiriyorlar bunlar.
Arası eskiymiş ya.
Aras, Aras sen çabuk çilek ye, çilek. Bakın Aras'ın çileği. Ye bakalım ye.
Arkadaşlar karpuz alacağım ben. Ben, ben de portakal keseceğim.
Aslan ol, aslan gibi ye.
Ben portakal kesemiyorum.
Kaplan gibi ye böyle. Ye.
Arkadaşlar ben elimle portakal keseceğim.
Eliyle portakal. Oo. Arkadaşlar görüyorsunuz, Berat eliyle portakal kesebilen bir çocuk yani. Aras da öyle, Güney de öyle. Ye karpuzunu.
Ben
Pazara mı gittiniz?
evet.
Kim kim gittiniz pazara?
Ben üçümüz birden gittik. Evet.
Oo, fenasınız gerçekten.
Biz, biz artık büyüdük, kendimize gidiyoruz pazara.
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 Pazardan mı aldınız?
Pazara.
<laughs> Evet, ne yiyorsun Aras?
Bak
Sen ne yiyorsun?
böyle arabalar aldık pazardan.
Bakayım arabalarınıza. Oo, gel, efendim ben mi yiyeyim?
Baba.
Hemen yiyeyim.
Geçen videodaki arabalar.
Yedim, ben de yedim.
Abi şunu keser misin?
Ne kadar güzel meyveler var. Muz da mı yiyeyim? Ya ne kadar düşünceli bir çocuk bu ya. Görüyor musunuz? Al bakalım.
Arkadaşlar şöyle bir tane daha muzumuz var.
Evet. Berat da muz yiyor. Ye bakalım Berat.
Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı.
Berat biraz aç gözlü. Üç tane muz birden yiyor. Ya Berat ya yavaş, bize de bırak ya. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Bunlar neler yapıyorlar ya? Bak bak bak.
Ne?
Ne yapıyorsun ya?
Abi.
Bak. Oha yani.
Abi portakal var.
Oha yani.
Portakal var.
Portakalı ver, portakal.
Ben.
Portakal.
Hayır.
Oo, Aras da muz yiyor. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Çok da lezzetliymiş. Gerçekten çok lezzetli. Kim aldı bunları?
Ben.
Sen mi aldın?
Evet, üçümüz aldık.
Aferin ya. Kim gitti pazara?
İki, üçümüz. Üçümüz gittik.
Üçünüz birden. Gerçekten aferin size ya.
Ama ben aldım. Şunu alabilir miyim?
Evet Aras, ne yiyorsun göster bak. Oo arkadaşlar portakal yiyor.
Arkadaşlar ben ağzıma limon sürüyorum.
Vallahi portakalın yarısı da burada.
Sizin
Bakın portakala. Görüyor musunuz?
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz meyve acaba hangisi?
Uf be. Arabalar da bunlar arkadaşlar, şu arabaya bakın.
Yorumlara yazın.
Uf. Üf.
Bak.
Evet.
Arkadaşlar Ronaldo mu Messi mi?
Bu. Bu.
Yorumlara yazın. Arkadaşlar en, sevdiğimiz meyve hangisi?
Ba, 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 bi, bi.
Sizin. Yorumlara hemen yazın.
Evet, bakın. Yorumlara bekliyoruz sizi. Yorumlarda yazın bakalım en sevdiğiniz meyve ve en sevdiğiniz futbolcuyu.
Arkadaşlar bir de bir de like atın bize.
Ronaldo mu Messi mi?
Evet, like da atın çünkü buna ihtiyacımız var. Yeni başladığımız için like atarsanız çok seviniriz.
Evet. Evet. Evet.
Like atanların like'ını beğeniyoruz biz de. Yorum atanların da yorumunu beğeniyoruz.
Siz de e, e, bizim videomuza like atın.
Evet.
İleride yapacağımız oyuncak çekilişleri olacak. O çekilişlere de sizleri etiket şey yapacağız. Mutlaka size de hediyeler göndereceğiz.
Evet. Siz artık görebilirsiniz.
Tabii.
Bip bip.
Mesela size bir tane karpuz gönderebiliriz. <laughs>
Evet.
Evet, ne yapıyorsun? Ee, ye bakalım. Bip. Oo, bip gelmiş buraya kadar. Vum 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 vum.
Arkadaşlar en sert, en sert, dünyada en sert meyve karpuzdur değil mi?
Ta. Oo, bu bebi biraz sinirli bir bebe.
Ben limon indiriyorum. Limon değil o.
Oo, görüyorsunuz arkadaşlar Aras arabasıyla nasıl gidiyor. Al bakalım, al bakalım. Hop.
B,
Bip bip yap.
B, B, B,
Bip bip yap. Bip bip yap. Bip bip yap.
B,
Bip bip.
Görüyorsunuz arkadaşlar, evet. Al bakalım. Oo, nasıl attım ama. Oo.
Oo.
Nasıl atıyorum görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar, bakın nasıl gidecek. Oo. Bak şimdi bak.
Ben artık en güzel giden araba.
Oo, bum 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 bum.
Ben, ben bunu Kayra'ya verdim. Ha, onu Kayra'da ben basık.
Oo, kaza yaptırdı. Görüyorsunuz attım arabalarını. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için size teşekkür ederiz.
Evet. Çok teşekkürler.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Evet. Like atın.
Hoşça kalın.
Abone olun, like atın.
Abone olun.
Aras bay bay yap.
Bye bye.
Öpücük de at.